DR Kongo maçında sol arka adalesinden sakatlanan Victor Osimhen'in Fenerbahçe derbisinde oynayıp oynamayacağı tartışılıyor. Salı günü ise Galatasaray'dan kasık fıtığı ameliyatı olan Yunus Akgün salon çalışmalarının ardından bugün düz koşulara başladı açıklaması geldi. Sarı kırmızılı taraftarlar, Fenerbahçe derbisine yetişecek mi diye sorgulamaya başladı. Kapalı ameliyatın avantajları. Laparoskopik yani kapalı ameliyat yapılan Yunus Akgün 3 gün içinde hafif yürüyüşlere başladı. 8 Kasım'da ameliyat masasına yatan milli futbolcunun 14 gün sonra düz koşulara başlaması planlanıyordu. Yunus 10. günde hafif koşu ve kardiyo çalışmalarına başladı. Hızlı iyileşme sonrasında Yunus'un gelecek hafta ikili mücadelelere de girmesi, tam idmanlara başlaması düşünülüyor. Bu yüzden Union maçında olmasa bile Fenerbahçe derbisinde oynaması için bir umut ışığı belirmiş durumda. Üçüncü günde yürümeye başladı. Laparoskopik ameliyatla kasık fıtığı sorunu çözülen Yunus Akgün için bu dönemde dinlenme esas. Ameliyat bölgesindeki ağrı ve şişlik kısa sürede azaldı. Bu yüzden 3. günde yürüyüşlere başladı. Kulüp doktoru Yener İnce'nin de onayıyla hafif koşu ve yüzme gibi kardiyo antrenmanlarına geçti. Karın kaslarını zorlayacak hareketlerden hala kaçınılıyor. Eski şutları için 3 hafta lazım. Bir sonraki aşamada fizyoterapist eşliğinde, kasık ve karın bölgesi kaslarını güçlendirmeye yönelik özel egzersizler yapılmaya başlanacak. Tam güce ve esnekliğe ulaşıldığında, doktor ve teknik heyetin ortak kararıyla Yunus ikili mücadele ve şut çekme gibi takım antrenmanlarına katılabilecek. Şu an için Yunus'un eski gücünde şut çekebilmesi için en azından 3 haftaya daha ihtiyacı olduğu söyleniyor.